Böyle.
Kim sallatıyor öyle ellerini?
Işıklı adam.
Işıklı adam kim?
Işıklı adam böyle ellerini sallatıyor böyle.
Ne oluyor ellerini sallatınca?
Böyle elini sallatınca korkuyorum ama. Bu ışıklı adam şaka yapıyor. O oyuncak oyuncak.
Evet, ondan korkulmaz, oyuncak o.
Şaka bu. Işıklı adam bana şaka yapıyor şaka.
O zaman niye korkuyorsun ki?
Şaka yapıyor. Bu şaka yapıyor ışıklı adam. Şaka şaka.
Şaka yaptığını biliyorsan korkmamalısın.
Işıklı adam bana bakıyor.
Baksın. Şaka yapıyormuş. Ben de sana bakıyorum. Benden korkuyor musun?
Evet bak böyle ellerini sallatıyor böyle ışıklı adam.
Seyretme o zaman. Niye seyrediyorsun?
İşte korkuyorum buradan.
O zaman seyretme korkuyorsan.
Anne o bana şaka yapıyor. Anne o oyuncak oyuncak o oyuncak.
Oyuncaksa korkma.
Anne bu oyuncak o oyuncak.
Biz oyuncaklardan korkmuyoruz.
Evet bak bu oyuncak işte.
Evet, oyuncaklar bize bir şey yapamaz çünkü.
Anne. Işıklardan bu o da oyuncak. Işık.
Demek ki neymiş? Korkmayacakmışız.
Anne böyle ışıklardan mı? Işıklardan mı? O da oyuncak ışıklardan değil mi?
Evet.
O bana şaka yapıyor. İşte dans ediyor. Yani ben çocuklar. Ben ışıklı adam diyor.
Oo.
Bak. Bak. Böyle bakıyor bana. Nexen böyle bakıyor. Böyle bakıyor değil mi? Nexen çok kötü bakıyor değil mi?
Evet.
Böyle bakıyor.
Evet, inek bana çok kötü bakıyor.
Evet ama bana temiz bakıyor değil mi?
Evet, sana güzel bakıyor. Çünkü seni tanıyor, beni tanımıyor.
İnek neden anne kötüye bakıyorsun?
Hı?
Bakma bana.
Hı. O benim annem.
Bu benim annem. Kötüye bakma sakın.
Evet. Beni onunla tanıştır, tamam mı?
Tamam. İnek beni tanıdı değil mi? Mutlu oldu.
Evet.
Mutlu oldu ama üzülmedi.
Sen Tosun'a yemek verdin mi?
Yemek verdim yemedi.
Neden? Beğenmedi mi?
Hayır yemedi ve ekşi görünüyordu.
Ha, ekşi olduğu için yememiştir. Taradın mı sen onu?
Söyledim ben hiç korkmadım.
Koskoca Tosun'dan korkmuyorsun. Işıklı adamlardan korkuyorsun, öyle mi?
Evet öyle. Anne o oyuncak oyuncak oyuncak. Anne.